Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben Battal Hoca'nın Yozgat Sokak'taki Battal Hoca halifesi. Müceddit Müceddit Mahmud İhvan'ı Vekili. Maneviyatı Seyyid Safisi. Gaz. Evet buradan Gaz. Seyyid Safisi Bedüllah'ın Müridi. Şeyh Muhammed Nazım El-Akkaldi'nin oğlu Şeyh Muhammed Rabbani'nin dervişi. Gençlerin halifesi Tabi Sayım'ın İslam halifesi Haydar Bulut Efendi İslam dini sohbete başı Esefendi. Şimdi efendim diyebilirsiniz ki Haydar Bulut önceleri çok günah işlemiş diyebilirsiniz. Bak bunu diyebilirsiniz. Çok büyük hata, çok kötü adam, çok günahkar diye. Ben de ben zaten kardeşim doğuştan Müslümanım. yedi dokuz yaşında namaza başladım. yedi dokuz yaşında namaza başladım. Annem ben sabah namaza kaldırmazdı. Öğlen ikide akşam yatsı kılardım ben. O zaman sarı sağmıyordum. Şimdi baktım ki İslam, İslam, İslam kıyafeti giy takıyorum. Ben on üç yaşında bir rahatsızlık oldu, nazar adam oldu, büyü yapıldı. Öyle oldu yani. Şimdi işte bu hale geldik. Hafız da olabilir belki. Belki petek olduğumda dayak yedim ben, iğne ilaç kullandığımda belki dilime gelmiyor, belki aklıma gelmiyor. Ben on beş seferden fazla efendim Kur'an'ı hatim ettim. Benim yani Almanlardan, Ruslardan, Yahudilerden, İngilizlerden, Fransızlardan, Almanlardan sorunum yok. Ben biz böyle savaş Fransız'dan da sorunum, Alman'dan da sorunum, İngiliz, Amerika'dan, Yahudilerden de sorunum. Bir devleti bölmek istemiyorum ben. Millet millet mutlu olsun, mesut olsun, ben de rahatım. Ben de rahat edeyim, onlar da rahat etsin de iyi. Selamünaleyküm. Yani bundan sonra dediğim gibi İslam Gençler Halifesi olarak inşallah yani benim Fransız'da, Alman'da, İngiliz'de, Rus'ta sorunum yok yani.
Şimdi baktığımızda efendim diyebilirsiniz ki Haydar Bulut diyebilirsiniz. Orada Sivaslı gençler var diyebilirsiniz. Onlar sende daha bilgili. Tamam da onlar da sarık sarmıyor. Yine benim kadar onlar da ehl-i sünnet ve cemaat bilgisi, fıkıh bilgisi, ilmi akaid, fıkıh olabilir, fıkıh akaid, fıkıh bilgisi yoktur. Evli olmayanlar, ben evli olmayanlar diyorum. Evli olan fıkıh, ilmi akaid, fıkıh bilgisi yoktur. Benim kadar. Sen geçin. Tarık Cübbeci gibi benim kadar ibadet de etmiyorlar. Ben yine halifelik ben de gibi. Güç kuvvete gel, güç kuvvete kaldım mı efendim? Ben yine, bana iğne ilaç veriyorlar. Bak iğne ilaç veriyorlar bana. Ben biliyorum ki ben biliyorum ki üç kişi bir dövüşte üç kişi burada dövdüğümü biliyorum. Onun için yani, onun için yani orada da yine güçlü olabilir. Yani böyle mesela.